Evet arkadaşlar, bugün Melon Playground çekeceğiz. Oyunun temellerini falan öğreteceğim işte. Oyunun nasıl oynandığını. Şimdi en büyük haritadan başlayalım. Bu ikinci bölümünü istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi Evet arkadaşlar. Şimdi adamın eline nasıl silah verildiğini söyleyeceğim size. İşte şöyle silah veriliyor. Evet arkadaşlar. Yanlışa bastım arkadaşlar. Şimdi 4 tane ML'imiz var. ML diyorum çünkü bu deney oyunu gibi bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi bu Apple, elma adam, bu karpuz adam, bu balkabağı adam, bu da mısır adam. Şimdi arkadaşlar, bu silahın bu işte stabbing'lerin nasıl alındığını göstereceğim. Evet arkadaşlar, elini şöyle tutuyorsunuz. Tabi bu yön verme yeriyle, yön verme tuşuyla tutuyorsunuz böyle. Ondan sonra da işte böyle yapıyorsunuz. Nasıl yaptığınızı göstereceğim başka bir melonda. İşte arkadaşlar, böyle yaptığınızda evet, adam kan kaybından ölüyor arkadaşlar. Hemen ölmüyor öyle de. Bacağını yaparsanız yürüyemiyor. Yere düşüyor. Ve sonra ise kan kaybından ölüyor. Evet arkadaşlar. Şimdi öbür knife'ımıza bir bakalım. Knife. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bu arada her silahla ne olursa işte silah veya bir bıçak falan işte adamın kafasına gelirse direkt ölür. Hiç kan kaybı falan geçirmez. Direkt ölür yani. En net tabiriyle. Mesela koluna vurdunuz, elindeki şey düşmez. Ama sırtına falan, yani omurgasının olduğu, yani beyin sisteminin olduğu falan bir yere yani silah geçirirseniz yere düşebilir. Çünkü beyinle bağlantılı omurga kısmı.
Heh. Evet arkadaşlar, şimdi bu hala kan kaybından ölmüş. Evet arkadaşlar, bu kan kaybında ölüyor. Evet arkadaşlar, bir de o oyunu evet arkadaşlar, bir de oyunu yavaşlatıp hızlatma modu var. Bu normal hızı, bu yavaşlamış hızı, bu da donmuş hızı. Evet arkadaşlar, donmuşta bir özellik var. Adamın bacaklarını falan böyle çıkarabiliyorsunuz. Evet, çıktı mesela adamın bacağı falan çıkıyor yani. Evet arkadaşlar, ama çok fazla 5 veya daha üstünde bir adam koyarsanız büyük ihtimal oyun kasmaya başlayacağı için 5 veya üstü adam koyacaksınız. En iyisi oyunu yavaşlattım. Ben de oyunu yavaşlattım şimdilik. Evet arkadaşlar. Şimdi Sword'la Sword nasıl tutuluyor? Evet arkadaşlar, aslında tüm silahların taktiği aynı yani. Aynı şekilde tutuluyorlar. Ama silahları size göstereceğim. Evet arkadaşlar, ayrı olarak şu iki silahı size göstermeliyim. Evet arkadaşlar, ayrı olarak şu iki silahı size göstermeliyim. Evet arkadaşlar, bu staff işte şey ne denir, asa gibi bir şey. Şöyle adamın yanına gidince böyle yere çarpınca veya bir yere işte çarpınca falan donabiliyor adamlar. Tabi ben iyi kullanmadığım için böyle donduralım. Yani evet arkadaşlar, size evet arkadaşlar, şimdi nerede?
Kardeşim, yılan yap kendini.
Evet arkadaşlar, şundan bir çıkalım. Heh. Arkadaşlar şimdi bu Degon var. Böyle bir şey. İşte bu zincirlenmiş şeyine işte tutulduğu yer zincirlenmiş. O yüzden bunu yani ben çok kullanmadığım için kullanmasında çok iyi değilim. Yani ama adamların kemiği de kırılabiliyor. Yani kambu yapabilirsiniz adamları. Öyle bir oyunda öyle bir şey de var. Kambu yapabiliyorsunuz adamları. Şimdi arkadaşlar bir de size evet arkadaşlar, bu da onun gibi ama bu şey işte tutulduğu yere bağlı mesela.
Tabi bu onu daha kolay kullanabiliyorum. İşte böyle. Evet arkadaşlar, size bir tane daha işte şurada daha keskin şeyler var. Axe var, balta, exe var, axe var, küçük exe var. Evet arkadaşlar. Bunlar keskin şeyler. Evet arkadaşlar, bu oyunda yeni bir şey gelmiş. Ben oynarken bu yoktu. Yeni gelmiş herhalde. Bir deneyelim bakalım nasıl kullanılıyor. Evet arkadaşlar, böyle elektronik şeylerin nasıl kullanıldığını TikTok'tan öğrenmiştim. TikTok'taki bir kanaldan. İşte şimdi arkadaşlar şöyle yapacaksınız. Bunu şöyle. Evet arkadaşlar, şu an çalıştırdık. Adam kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada donmuşken adam kesebiliyoruz. Ta ben beceremiyorum. Evet, olsa yeni kullanıyorum işte. Normal. Evet adam. Evet arkadaşlar, şu an adamı büyük ihtimalle ikiye bölüyoruz ama biz fark etmiyoruz. Şu an adamın ayağı ikiye bölündü mesela. Ama biz fark etmedik. Büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, buzdan değil de normal bir adam getirelim. Bunu da daha iyi test edebiliriz. Mesela melon. Evet arkadaşlar, melonları çok seveyim. Şimdi arkadaşlar, şimdi kafasını ikiye mi ayırmak istiyorsunuz? Hemen adam mı kesmek istiyorsunuz? Evet arkadaşlar, bu adam kesmenin kötü yolu. Hemen iyi yolunu göstereyim. Evet şimdi arkadaşlar, şurada adamı doğuyorsunuz. İşte şu tarafından, işte şu tarafından başlıyorsunuz. Şöyle doğuyorsunuz adamı. Evet arkadaşlar, ben beceremiyorum. Aa, bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an kötü şeyler yapıyorum. Adamın işi bitti. Evet arkadaşlar, böyle ay işte kesiyor adamı. İkiye de bölüyordu ama ikiye de oyun olduğu için tam anlayamıyoruz. Büyük ihtimalle ikiye de bölüyordur. Evet arkadaşlar. Şimdi silahların nasıl kullanıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu silahlar şöyle kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar mesela minigun. Evet arkadaşlar, bu minigun'da basılı tutmanız lazım. Evet arkadaşlar, burada şu aleti nasıl kullandığımızı öğrendiğimde aynı videodan öğrenmiştim bunda. Silahlar da şöyle kullanılıyor. Bu bir alet de aynı taktik. İşte şöyle minigun mesela böyle kullanılıyor. Ama öyle bir minigun değil. PUBG'deki minigunlara benzemiyor. Bu minigun çok daha fazla hasar veriyor. Mesela arkadaşlar, yeni iki tane silah gelmiş. Evet arkadaşlar, yine Evet arkadaşlar. Basıyor. Evet arkadaşlar, bazı şeyleri silelim, kasmasın oyun. Devlet. Yanlışa bastım. Evet arkadaşlar, şimdi bu değil. Ha, bu arada arkadaşlar silahın üstüne elinizi koymanız lazım ha. Elinin üstüne değil, silahın üstüne. Söyleyeyim. Evet arkadaşlar, iki tane ben oyun yüklediğimde bu şey bende yoktu. Abo adamın kafası geri geldi. Neyse evet arkadaşlar. Şimdi bu iki silah, işte burada büyük bombalı silahlar var. Bunlar bomba atıyor. Tabi büyük ihtimalle aralarında en güçlüsü bu. Bir deneme yapalım. Şöyle bir tane adam var. Evet arkadaşlar, adamı biraz daha uzak koyalım. Çünkü bunlar gerçekten çok sağlam vuruyor. Vuran adama da bazı hasar verebildiği için biraz daha uzak koyalım ki patlama menzili buraya kadar gelmesin. Evet arkadaşlar, bu kadar uzaklık yeter. Şimdi evet arkadaşlar, bu silahın kendi sıkan adama zarar vermemesi için dikkatli kullanmalısınız. Yoksa kendi sıkan adamınızı da zarar verir. Şöyle kullanırsak vuruyoruz galiba adama. Ay yanlışa bastım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silah tuttuktan sonra silah tuttuktan sonra ele basmayacaksınız. İşte silahtaki şeye basacaksınız. Silahtaki silaha basılı tutacaksınız. Oradan da bir tane işte orada da bir tane kapatma işareti olacak. Ona da basınca işte böyle ateş ediyor. Bakın. Ama bu çok patlamalı değilmiş. Benim oyunuma zaten daha yeni geldi. Belki başkalarının oyununda o eskiden de var olabilir. Nasıl? Ha, evet arkadaşlar, silahı yaktık. Seni atalım. Evet arkadaşlar, öbür silahımız. Bu da öbürküne benziyor ama bu öbürkü gibi değil. Bu bomba atıyor. Bildiğimiz bomba. Evet böyle. Aa, bu menzil bile çok az oldu yani. Bizim adamımıza kafası böyle geldi yani o bombanın şeyi. Neyse arkadaşlar, ben yine şu silahın gücünü de göstermek için ben yine bir tane koyayım. Evet arkadaşlar, bu oyunun ikinci bölümünün gelmesi istiyorsanız like atıp abone olun. Tekrar söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Şöyle.
İşte. Evet arkadaşlar, bu arada adam buradan şöyle yapabiliyorsunuz. Adamı yok edebiliyorsunuz. Neresi basarsanız basın adamı yok oluyor. Şurada işte o yayını kullanamıyor galiba. Emin değilim. Aktivite işte oradaki hani eli tutunca şey oluyor ya. Orada bir imha işareti çıkıyor. İşte o online işaret, onunla aynı şeye yarıyor ama sanki ellerde. Evet arkadaşlar. Şimdi eline verelim şu silah. Evet arkadaşlar, o büyük ihtimalle bu ondan daha güçlü diye tahmin ediyorum. Ama daha güçlü değildi. Biraz bayağı bir uzak hocam bu sefer. Yani öbürkü gibi olursa, öbürkü gibi o kadar menzil varsa, yani o kadar menzilli bir şeyse büyük ihtimalle bu daha çok menzillidir. Arkadaşlar bu da yetmeyebilir. Ben biraz uzak, biraz uzak, biraz daha, biraz daha, biraz daha. İşte bu kadar yeter herhalde. Çok mu? Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha ekranı büyütelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanlış yere sıktım. Adam yok oldu, kemikleri falan kaldı adamın. Yazık oldu adama. Adama çıkar hemen. Evet arkadaşlar, ben en iyisi adamın üstünde denemeyeyim. Beceremiyorum. Ben şöyle yapayım. Evet arkadaşlar, bu arada o böyle oyunu dondurup. Evet arkadaşlar, yine reklam geldi. Şimdi evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Şöyle biraz da üste getirelim. Şöyle silaha dön diyelim. Evet arkadaşlar, böyle yapıyoruz. Şöyle düzleştirelim silah. Evet arkadaşlar. Böyle o durdurma modunda da böyle yapabiliyorsunuz. Ve şöyle ateş durdurma modunda ateşlerseniz mermisi gözüküyor. Şimdi 1, 2, 3 başlatıyorum. Evet, adama nasıl hasar verdiğini gördünüz arkadaşlar. Adama içinden geçti resmen. Evet arkadaşlar, alttaki enerji kısmını görüyorsunuz. O şeyle o uzaylı silahlarını gösteriyor oradakiler. Yani uzayla ilgili silahlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane daha bomba gelmiş. Bu oyuna ben oynamayalı bayağı bomba gelmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi bu bombaları test edeceğiz. Ama isterseniz ikinci bölümü çekmemi isterseniz yorumlara yazın. Abone olup like atın.
İşte. Aha, ondan sonra da zaten büyük ihtimalle ben ikinci bölümünü çekeyim. İşte o zaman ise zaten bildiğimi açanlar ondan haber alır video çektiğim zaman. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.